Mehmet Faraç, 26 Ağustos 2022, Yeni Çağ. Çarpıklık, pervasızlık, utanmazlık. Türkiye'nin içinde savrulduğu girdabın gerekçelerini görmek ve sorgulamak için siyaset bilimci, sosyolog ya da psikolog olmaya gerek yok. Her çelişki, her çarpıklık, her skandal ve her pervasızlık öteden beriden, kıyıdan köşeden sırıttığı için gazetelerin birinci sayfaları da ülkenin siyasetin gidişatı ile ilgili deşifreleri çok güzel sergiliyor. Toplumun nasıl bir çıkmaza sürüklendiğini ve nasıl bir ikilem içerisinde oraya buraya savrulduğunu en sıradan yurttaş bile net olarak görüyor. Devletin düzeni sarsılmış kime ne? Sırtını siyasete dayamış ayrıcalıklı rantiye kesimi, siyasetçisinden satılmış medyacısına kadar yatlarda, köşklerde sefa sürerken toplumun büyük bölümü makarnaya muhtaç olmuş halde açlığın cenderesinde çırpınıyor kimin umrunda? Çünkü yolsuzluktan siyasi skandallara, yandaş kadrolaşmadan medya satılmışlığına, sahtekarlıktan dolandırıcılığa ve vurgunculuktan fahiş zam rezaletine kadar her şey olağanlaşmış bu ülkede. Gemisini yürüten kaptan azmettiriciliği, benim memurum işini bilir cıvıklığını sollayalı yıllar olmuşken, devlet bürokrasisinden belediyelere, medyadaki laçkalıklardan talancı rantiyeye kadar gazetelere yansıyan çarpıklıkları alt alta koyduğunuzda akla tek söz geliyor. Sadece devletin, siyasetin, medyanın değil, duyarsız, pervasız, ilgisiz, bana neci yurttaşın bile çivisi çıkmış. Peki bu vahim gidişat nereye kadar? Yandaş bir gazete dün bir yandan tek göz odanın 3250 lira kiraya verildiğine dikkat çekerek bunun adı fırsatçılık başlığını atarken hemen altında sanki memleketin bütün dertleri bitmiş gibi menemen soğanlı mı olur soğansız mı şeklinde saçma sapan bir tartışmayı haber yapabilmişti. Aynı gazete en fazla mülteci barındıran Türkiye'yi her fırsatta öven Birleşmiş Milletler'in UNESCO Barış Ödülünü Alman siyasetçi Merkel'e vermesini mülteciler Türkiye'ye, ödül Merkel'e başlığıyla haber yaparken aynı zamanda Türkiye'nin sığınmacı rezaletinde nasıl kullanıldığını da deşifre etmişti. Bu kapsamda birçok kentteki sığınmacı işgali yüzünden sokaklarda artık Türk yurttaşına rastlanmazken Merkel haberinin yanına üzerinde Türk adının bulunduğu ilk eserin Moğolistan'da keşfedildiğini de yazarak gülelim mi ağlayalım mı dedirtmişti Hürriyet. Uyan sabah oldu deyiminden bir haber yandaş gazete ise dünkü manşetinde devlet yurtlarının 800 bin öğrenci için hazır olduğunu ve 10 bin okul seferberliği başlatıldığını iddia ederken bir muhalif gazete Milli Eğitim'in başında eğitimci olmadığını, Milli Eğitim Bakanı'nın elektronik mühendisi, bir yardımcısının ilahiyatçı hafız, bir diğerinin ise mühendis olduğuna dikkat çekerek eğitimin liyakatsizliğin elinde kimlere emanet olduğunu gözler önüne sermişti. Bir de artık gelenekselleşen yolsuzluk, skandal ve vurgun haberleri var ki akıllara hemen adalet nerede sorusunu getiriyor ve her yurttaş da ısrarla devleti aramaya devam ediyor.
Bankaların yurttaşların borcunu tefecilere sattığına dikkat çeken CHP lideri Kılıçdaroğlu, borçlarınızı ödemeyin çağrısı yaparken gazetelerdeki bu haberin altında "Sarayın yatı boğaza indi" başlığıyla yayınlanan bir fotoğrafsa devletteki savurganlığın bir başka versiyonunu gündeme getirmişti. Evet, devletin her kademesindeki savurganlık kimilerini cesaretlendirirken vurgunculuk, dolandırıcılıksa yaşamın her alanında tam hız devam ediyor. İşte internet dolandırıcıları 3500 liraya sınavsız ehliyet diyerek binlerce yurttaşı dolandırırken, dünkü gazetelere yansıyan bir haberde internetin yaygınlaşmasıyla birlikte sahte diploma, sahte ehliyet, yasa dışı bahis ve yüksek kazanç getiren sahte yatırım alanları ile ilgili dolandırıcılığın %100 arttığına dikkat çekilmişti. Yazının başında vatandaşın da çivisi çıkmış demiştik ya, işte dolandırıcılık, sahtekarlık, fahiş fiyat vurgunculuğu giderek yayılırken 2400 kişiyle yapılan bir araştırmaya göre 10 vatandaştan 3'ü bozuk ve hileli ürünlerle karşılaştığında şikayet etmekten kaçınıyormuş. Katılımcıların %50'sinden fazlasının şikayetten sonuç alınamayacağından yakınmasıysa devletteki denetim boşluğuna ve kararsızlığa bir kez daha vurgu yapmış. Evet, burası Türkiye. Siyaset rantiye işbirliği ve yandaş candaş medya didişmesi yaşamın her alanındaki en önemli olayları olağanmış gibi göz ardı ettirirken, toplumu bir arada tutan laiklik gibi anayasanın maddeleri üzerindeki beyhude tepinmelerse bir yandan ayrımcılığı hortlatırken bir yandan da toplumsal huzursuzluğu büyütmekten öteye gitmiyor. İşte bir yandan dinci örgütlerin baskısıyla, gayri ahlaki olduğu gerekçesiyle özellikle CHP'li belediyelerin festivalleri, etkinlikleri valilikler tarafından yasaklanırken, din adamı kılığındaki zavallıların tehditleri de gazete manşetlerinden hiç düşmüyor. Örneğin İmam Hatiplilere hakaret ettiği iddiasıyla bir şarkıcı hakkında soruşturma başlatılırken, toplumu dini hurafeler ve şeriat baskısıyla tehdit eden din adamlarının pervasızlığına kimse müdahale etmiyor. Daha önce muhalif bir gazeteciyi cenaze namazı kılınmasın diye tehdit eden din adamı kılıklı bir zavallının namaz kılmayan öldürülebilir şeklindeki zırvası dünkü bazı gazetelere haber olurken, daha önce başı açık kadınlar için et görüyorum, oruç tutmayanlar sopalanabilir diyen imam kılıklı bir şahsın sanatçılara hakareti de yine dünkü gazetelerdeydi. İşte tüm bu rezaletler toplumda endişe yaratırken, Diyanet'in imamları sahaya inin çalışın diye siyasete çekmeye çalıştığı iddiası, din-siyaset ilişkisinin yarattığı tehdidin bürokrasi eliyle nasıl pervasızlaştırıldığını bir kez daha gösterdi.
Sözün özü yeterince ders veriyor vesselam. Aymazlık, pervasızlık, başıboşluk bir girdap halinde devleti, bürokrasiyi, en çok da yurttaşı tüketirken yaşanan çarpıklıklar Türkiye'nin 2023 seçimlerini nasıl bir atmosferde, ne tür kışkırtmalarla sürükleneceğini de gösteriyor. Bir kez daha vurgulayalım ki Türkiye'nin içinde savrulduğu çıkmazın gerekçelerini anlamak için siyaset ya da toplum bilimci olmaya gerek yok. Her tehdit ortada, duyarlı olanlar farkında. En yaşamsal gıda maddelerine fahiş zamlar yaparak, liyakat, torpil rezaletiyle hak yiyerek ve toplumu bağnazlık gösterileriyle tehdit ederek rant elde etmeye çalışanlar belli ki hiç durmayacak. Uyanık olunmalı vesselam. Mehmet Faraç.